Selam, naber? Bugün bağımsız bir animasyon olan dokuz animasyonunu inceleyeceğiz. Lafı fazla dolandırmaya gerek yok. Hadi başlayalım. Şimdi dostlarım, bu film tam bir yetişkin filmi. Küçük bir çocuk bu filmi izlerse büyük ihtimalle korkar. Filmi yaparken asla acımamışlar ve karakterlerin çoğunu korkunç yapmış, olayları mümkün olduğunca kanlı tutmuş, gerilimi güzel vermişler. Bu filmin o iki bin dokuzlu yıllarda bir rakibi yok yani büyük ihtimalle. Hikaye şu. Bizim insanlık her zamanki gibi barışı getireceğiz ayağına bilinç sahibi bir yapay zeka üretiyorlar. E, yapay zeka da barış gelsin diye insanlığı yok ediyor. Bizim bu yapay zekayı üreten bilim insanı da yaptığı hatayı düzeltebilmesi için dokuz tane bez bebek yapıp kendi ruhunu o bebeklere aktarıyor. Bence bayağı ilginç bir konusu var ki zaten benim şu az önce yaptığım özeti yapabilmek için filmin tamamını izlemeniz gerekiyor. Film sana her şeyi bir anda vermiyor yani. Merak unsurunu çok güzel koruyor. Filmin sinematografisini de güzel planlamışlar. Özellikle imgeleri bol bol kullanmışlar. Yani küçükken izlediğimde anlamadığım birçok şeyi şimdi izlediğimde anladım mesela. Atmosferi ve mekanı hikayeyi anlatmak ve hissettirmek için mükemmel kullanmışlar. Film sana her şeyi diyalogla vermiyor. Arka plandaki materyallerle sana önce hissettirip sonra gerek geçmişe dönüşlerle gerek hikaye ilerledikçe tanıştığımız karakterlerle beraber yavaş yavaş anlatıyor. Filmi izlerken sıkılmıyorsun yani. Elbette bağımsız bir film olduğu için bütçe sınırına takılmışlar ve bir yerden kısmak zorunda kalmışlar. E, kıstıkları yerde ses efektleri. Ses efektlerinin çok eksik olduğunu görebiliyorsun filmde. Ama o eksikliği müziklerle ve kamera teknikleriyle büyük oranda gidermişler. Özellikle aksiyon sahnelerinde ses efektlerinin eksikliğini çok hissetmedim. Tüm karakterlerin kendi kişilikleri olması, hepsinin nereden baksan yeterli düzeyde işlenmesi ve derinleştirilmesi hem bir izleyici gözünden bu film iyi yo dedirtiyor hem de bir sinemacı bakışıyla uğraşılmış hissini veriyor. Ki filmimizin baş kötüsü olan makinenin de aptal olmayışı, yani bizim bez bebekleri öldürmek için elinden geleni ardına koymayışı izlerken seni ekrana kilitliyor bir kere. Ve ayrıyetten makine film boyunca üç dört tane falan avcı üretiyor işte bizim bez bebekleri yakalamak için. Her bir avcının da farklı farklı özellikleri ve tipleri var. Ya sana bir şey diyeyim mi? Bu film yapılabiliyorsa kimse bana trolleri, işte çılgın dostları falan savunmasın. Ya boş boş filmler için milyonlar harcıyorlar. Bu filmin bütçesi yalnızca otuz milyon dolar. Kıyas olması için mesela o dönemde Yukarı Bak vardı, yüz yetmiş milyon dolar. Canavarlar Yaratıklara Karşı yüz yetmiş beş milyon dolar. Buz Devri üç doksan milyon dolar. Köfte Yağmuru yüz milyon dolar. Bu filmler kötü falan demiyorum. Bu filmleri severim ancak dokuz gibi bir filme bir otuz milyon dolar daha verilmiş olsa belki çok daha farklı bir film görebilirdik. Ki bu demin saydığım filmlerin bütçeleri o zaman için çok büyük miktarlar ama ortaya çıkan işin vuruculuğu bence ederleri kadar değil. Hikaye abi, hikaye. Hikayenin ne olduğu ve nasıl anlatıldığı filmi doğrudan etkiliyor. dokuz filmini isteselerdi Vivo gibi çocuklara yönelik bir animasyon da yapabilirlerdi ya da Coco gibi ütopik ve renkli bir evrene de dönüştürebilirlerdi. Veya troller gibi sürekli şarkı söylenen ve belki de şarkı söylenerek kötüleri yenen bir evren bile yapabilirlerdi. Ancak bu şekilde yapmadıkları için distopik ve korkunç bir evren kurgulayarak kafalarındaki ideali yansıttıkları için insanlar ilgi göstermediler herhalde. Gişede de zaten film çakılmış. kırk dokuz milyon dolar kazanmış. Üzücü gerçekten. Özetle animasyon filmlerin çocuklara yönelik olmak zorunda olmadığını kanıtlayan, gerçekten yapılmak istenildiğinde az parayla güzel bir iş yapılabileceğini gösteren, mantık hataların ve zorlama sahnelerin tamamen üşengeçlik ve tercih meselesi olduğunu gözlere sokan, günümüzde yapılan çoğu korku filminden mesela F NAF gibi korkuyu ve gerginliği çok daha kaliteli hissettiren gayet tadımlık bir film. Skalamızda bu filmi bir yere yerleştirecek olursak doğrudan sikmeye koyarım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. O zaman haftaya Sony'nin ikinci partında görüşürüz.